40 bin vatandaşımız vefat etti yaklaşık biliyorsunuz.
Ha, evet.
Sizce ihmal var mı efendim yoksa kader mi bu?
Allah'tan gelen bir şey. İhmal de olamaz çünkü zaten yollar da kapandı. Nasıl hemen koşturamaz ki devlette? Yollar yarıldı, ondan sonra yıkıldı, her şey oldu. Yani devlet de onun ne zaman ne olacağını bilemiyordu ki hemen nasıl hazırlansın?
Mesela hiç etkilenmeyen binalar da vardı orada. Gayet denetimleri düzgün yapılmış, mühendislikleri 10 numara. Hiç etkilenmemiş mesela. İçerisindeki altında borcam dükkanı var mesela.
Ha.
Hiçbir şey olmamış. Hiçbir porselen kırılmamış mesela. Öyle binalar da var. Mesela denetim <coughs> yapılsa onun gibi olmaz mıydı sizce?
Denetim yapılsa.
Denetim, size yeterli denetim var mıydı binalarda?
Binalarda, oğlum ya kader bu ya. Sen kadere inanır mısın? Bunların hepsi kader. Bir de müteahhitlerin biraz şey yapması, hani çalması, devletin değil, müteahhitin.
İşte müteahhitlerin birazcık çalması nelere mal oluyor gördük.
Evet, nelere, canlara mal oluyor. Bir de kader, ne gibi durumlarda yerin altından çıkanlar da vardı. Onlara ne dersin? Kadere de inanmak lazım. Yani Allah'tan gelen şeylere de inanacaksın. Mesela yeni binalar nasıl yıkıldı? Onlarda da işte müteahhitlerin suçu var. Şimdi biz mesela evimiz 30 senelik yaptırmaktan korkuyoruz. Çünkü sağlam mı olacak? Ya sokakta da insan rastlayabilir depreme. Yaptırırsın binanı, sokakta kafana bir şey düşer. Depremden ölür gidersin. Hepsi Allah'ın şeysi, yazısı. Ama biraz da yani müteahhitlerin de suçu var. Çalmayacaklardı. Kum koymuşlar, yok çakıl koymuşlar, bilmem ne koy.
Kim müsaade etti peki bu müteahhitlere?
Müteahhitleri, niye müteahhitler denetlenmiyor mu ki? Denetlenmiyor ki.
Nasıl, İnşaatlar denetlenmiyor mu efendim? Yani ne kadar malzeme koymuş, kum mu var içinde, ne var?
İnşaatlar.
Bunlar
Hangi birini denetleyecek?
işte izin veren her belediye bunu denetlemesi gerekiyor.
Nerede belediye denetleyecek? Hepsi şeye bakıyor, cebini doyurmaya bakıyor bütün belediyeler. Nerede denetleyecek? Şu Bakırköy'ün haline bak. Bu Bakırköy böyle değildi. Ne hale girdi? Köy oldu, köy. Ya.
Peki bu denetlenmeyen belediye başkanlarının hepsinin partilerini yine aynı seçecek miyiz efendim? Yani önümüzdeki tercih ne olacak?
Biz mesela Kılıçdaroğlu'na kızıyoruz. Niye bunu getirdi başımıza ikinci kere diye. Bütün Bakırköy kızıyor. Niye getirdi? Diyorlar ki şey için getirdi. Hani şeyde evini açtı ya. Oh, ne diyor? Bilmem darbe oldu ya. Onda evini açtı diye onu getirdi diyorlar. Peki Kılıçdaroğlu buraya geliyor. Geçen de geldi Bakırköy'e belediye başkanı. Bu Bakırköy'ün halini görmüyor mu? Görmüyor mu? Belediye başkanının suçu bunlar işte.
Yani tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyelim.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz size de.
Bir şey değil.
Çok sağ olun. Teşekkür.
O kadar üzüldüm ki yani bir şey yerken, bir şey içerken bile insan utanıyor oradaki insanların mağduriyetinden ötürü. Yani çok büyük bir felaket. Zor bir durum. Ben belki beni tanımayanlar olabilir. Yani ara sıra böyle sokak röportajlarına denk geliyorum. Adım Burak Taha. Şekerdayı olarak beni bilirler sosyal medyada. Şair ve halk ozanıyım. Bu depremde hayatını kaybeden insanlarımızın anısına bir ağıt yaktım. Müsaadenizle o ağıtımı bir yakmak isterim. Giden gitti, olan gidenlere oldu. Yazık oldu, ah yazık oldu. Canlara, gençlere, hayatlara yazık oldu. Ah yazık oldu. Aman, aman, analara, yavrulara, kuzulara yazık oldu. Ah yazık oldu. Ciğerimiz parça parça oldu. Olan gidenlere oldu. Olan gidenlere oldu. Olan gidenlere oldu. Allah hepsinin yardımcısı olsun kalanlarında.
Peki bu gidenler sizce kader miydi? Yoksa ihmal miydi?
Kader midir, ihmal midir? Ya şimdi şöyle bir şey var. Ya bir şey başımıza gelince onun hemen böyle artık telefon diye bir şey var. Allah akıl da vermiş. Bunu biraz şöyle bakmak lazım ya. Yani bunu 24 saat bu telefonla böyle cart cart milletle yazışacağımızı bir bakalım. Gençler bunu güzel kullanıyor. Ben bunu farkındayım da. Özellikle benim yaşım 50'nin üzerinde, benim yaşımın üzerindekiler bu imkandan faydalansın. Girin bakın kardeşim, Japonya'da 9 şiddetinde deprem oluyor. Ben izliyorum. Adamlar yerinden kımıldamıyor. Ona göre önlemini alıyor. Şimdi kadere iman ediyoruz biz. Elhamdülillah Müslümanız. Hepimiz kadere iman etmişiz ama bir de şey var. Kader sahnesinde tedbir var. Biz tedbirimizi alacağız. Sen şimdi kapını kilitlemezsen, kapını açık bırakırsan, bu Allah'ım beni koru, böyle bir şey yok yani. Bu zaten İslam'a aykırı bir konu. Hepimiz Müslümanız elhamdülillah. Kadere de iman etmişiz ama tedbirimizi alacağız. Orada görüyoruz binaların bir kısmı aynı yerde 100 metre mesafe yok. Olduğu gibi ayakta. Birçoğu da yerle bir olmuş. Yerle bir olmuş ya. Yani bunu biz kadere bağlayamayız. Kadere iman etmişiz elhamdülillah ama yani şimdi haşa Allah'ın bize kastı mı var kardeşim? Allah'ın bize kastı mı var? Haşa öyle bir şey yok. Allah bir düzen kurmuş, bir kainat kurmuş.
Bir ilim vermiş, bir bilim vermiş. Ne diyor Peygamber Efendimiz? İlim Çin'de dahi olsa gidip alacaksınız. Yani bu basit bir konu değil. Daha çok önlem almamız lazım. Yani bilime inanacağız. Bakın bilim adamlarının dediklerine inanacağız. Onların görüşünde standartlara uygun hayatımızı ona göre inşa edeceğiz. Binalarımızı ona göre inşa edeceğiz. Her şeyimizi. Bugün bir kilo bir peynir aldım. Bu peynir bozuksa ne yaparsın? Zehirlenirsin. Ölürsün ya. Geçen yaz sıcağında ayıptır söylemesi bir tavuk ürünü tüketeyim dedim. Az kalsın ölüyordum. Şimdi bunu yani kader, kader diyemezsin sen bunu. Sen bu ürünü en güzel şekilde üretmen gerekiyor. Ne yapar? Karşı adam sağlığından olur, canından olur. Onun için bunlara dikkat etmemiz lazım. Umarım inşallah bu bir ders olur bizlere. İnşallah bundan sonra daha hayatımızı inşa etmek üzere daha çok önlem alırız diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Yaklaşık 40 bin vatandaşımızın vefat ettiği bir deprem atlattık. Deprem felaketi. Cumhurbaşkanımız kader diyor. Kimisi de ihmal diyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu depremi?
Vallahi şimdi şöyle diyeyim ben sana. Deprem. Deprem şimdi yukarıda vurdu. 10 kilometre, 7 kilometre aşağıda vurdu. Evet. Makarna bitti, bitti makarna. Şimdi bu nasıl yıkılmayacak? Bu hükümetle veyahut da bilmem neyle. Sen evini sağlam yaparsan her şey güzel olur. 10 liralık ev değil, 20 liralık ev yap.
Deprem kader mi diye sormuyorum. Sonuçları kader mi efendim?
Sonuçları kader mi?
Yani bunca vatandaşın hayatını kaybetmesi sizce kader mi?
Kader mi? Ya zaten vatandaş onu, kaderi vatandaş yaratır. Sen yaratırsın, ben yaratırım. Kaderi kendimiz yaratırız. Bunun başka bir şeyi yok, yolu yok.
Sizin güvenceniz var mı efendim? Mesela orada tüm binalarda çalışmalar yapıldı.
Benim mi?
Hepsi denetlenmiştir diye güveniyor musunuz mesela?
Yok. Yok. Sen müteahhitsin. Sen güzel harcını kullanmazsan, keresini, demirini kullanmazsan ne olacak bu iş?
Yıkılacak. Ki yıkıldı da işte.
Hatta yıkılır.
Peki burada neden denetleme yok efendim? Neden bu konular denetlenmedi?
Ha? Şimdi bu neden denetlenmez? Bu denetlenmemesi gerekir bir taraftan da. Müteahhit yapacak, sağlam yapacak. Başka bir şey yok. İşçi orada, sen demirini az kullandın diye işçi bırakacak işi. Ya bunu buraya da bu demiri koyacaksın değil.
Sen emekli misin abi?
Emekliyim.
Ne iş yapıyordun abi sen?
Ha? Ben mi? Kimya.
He?
Kimya üzerinde.
Kimya.
Evet.
Ya kullanılmaması gereken kanserojen bir madde kullanıldığı için hiç işi bıraktın mı sen mesela?
Yok.
Sen de bırakmamışsın. Bak bir de diyorsun ki o işçi işi bırakmalıydı.
Ama şimdi bazı kişiler için bu geçerli.
Öyle olmuyor.
Bazı yok, yok.
Ekmek parası olunca mecbur boyun büküp çalışıyorsun değil mi?
Öyle şeylik yok güzelim.
Peki abi, teşekkür ederiz. İyi akşamlar.